Çocuğuna caminin yolunu göstermeyen baba haindir. Çocuğuna Ramazan'ı öğretmeyen baba haindir. Çocuğuna halalı haramı öğretmeyen baba haindir. Buna baba denmez. Cebine tıkılan parayın nereden geldiğini, nereden gittiğini öğretmiyorsan hainsin. Kızına ne giyinilir, ne giyinilmez öğretmiyorsan hainsin. Bunun nizamda bir alakası yok. Beşer Esed'le bir alakası yok. Bu bitti. Bu senin evinin içinde bir mesele. Ben haram yemedim. Beşer Esed sana zorla haram yedirmez. Ben bankadan para çekmedim. Ben faizden para çekmedim. Komşumun hakkını yemedim. Beşer Esed'in ne alakası var bu işte? Bu senin bir meselen. Bu sana ait bir mesele. Ben evime haram girdirmeyeceğim. Nokta. Ben oğlumu namazsız istemiyorum. Nokta.